Merhaba arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Okeyimizi oynadık. Şimdi azıcık da çalışalım dedik. Otlar alalım. Evet. Arkadaşlarım alıyor, bana yardımcı oluyor sağ olsunlar. Yoksa ben bilmem. Ben bilemem. Evet arkadaşlar.
Bilmem değil mi? Bilmem değil yani. Ben yetiştiriyorum bahçeyi.
E?
Ben yetiştiriyorum bahçeyi diyeceğim.
Yo ben ben anlamam. Siz olmasanız ben anlamam. Arkadaşım şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme.
Yarın da Şençay köyüne kiraza gidiyoruz.
Oh.
Bize gene bakalım.
Yok. <laughs> Önceden olsaydı gelirdik de.
Şimdi gaz parası var ya.
Gaz çok pahalı anam, nasıl gerek? He.
Ne diyemeyim bacım, vallahi yoksa buyurun gelin gidiyor.
Yok sağ ol bacım.
Birer kupa da getirin kendinize.
Sağ olasın bacım, sağ olasın. Bu nasıl laf? Yemediğimiz yer mi? Her sene getiriyorsun yok mis gibi, daha ne olsun bacım? Her sene yiyoruz daha. Hmm.
Ee? Aralarına vurma.
Kız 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 kız. Ay nasıl otlanmış kız böyle?
Yapışıyor. Çapa iyi değil. Kirp kirp kesmiyor. Şöyle çapa olacak. Elini çapaladan vurduğun kirp kirp kesecek.
Hmm.
Bunlar iyi değil. Bunlarla bunlarla çapa vurulur mu?
İsmet bir daha bize iyi çapal bak. Bir de onun şeyin dediğinden al bacımın.
Şöyle o Fatma iyi biliyor o çapaları değil mi Fatma? Yok yok çoğunu yoldum.
He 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 maydanozum hiç bitmemiş.
Hepsini yoldum bunları.
Neyi?
Hadi gidelim gayrı.
Tamam gidelim. Bitti işimiz.
Hmm.
Mahallemizde yaptık.
Ay.
Bize işine dayanır lan.
Haftaya karpuzlar çıkar, salatalıklar çıkmış.
He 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 he.
Biberler çıkmış. Gerçekten Fatma salatalık biber çıkmış.
Gördüm gördüm biberi.
Gördün mü?
<laughs>
Maşallah.
Hı hı.
Evet, çıkmış.
Kızlar bir şey söylesem şu çıkanlar sarımsak değil mi?
He, sarımsak.
He. Daha çok çıkar.
Pırasa olabilir, sarımsak olabilir.
Yok yok sarımsak tıskayı buraya diktim ya.
He, çıkar o zaman.
He. Yeter ki dik ya, olmaz olur mu desene kurban olduğum Allah.
Güzel bir yerde ne var?
Badegül şu sarı çiçeği de şurada.
Şunu mu?
Heh, dökmesin tohumunu.
Yok yok dökmez dökmez. Heh. Şunu alırım şimdi. Bahçemizde sarı çiçek oy oy. Buradan gidek örgü, örgüpe göçek oy oy. Kız bunların burada iki biber vardı gördün mü?
Gel.
Görüyor musun? Bu kırba.
Kız da ağlıyor.
He?
Yarın gelir.
Evet hayatım, yapalım. Yoruldun mu? Vallahi.
Annem alma dalını koyuyor.
Ula armut hep dökülmüş ya. Bu sene hiç yok.
Badegül ip getir Fatma'ya.
Tamam getireyim.
Bırak onu.
Tamam bacım, hemen o ip getireyim hemen. Hep bağlayak mı?
Çok getir şu salatalıkları bağlayak tabii.
La yürü yürü, bırak şimdi onu bak.
Adıyla mı eğleneceğiniz?
E?
Hepsini bağlayak getir yürü.
İyi tamam getireyim bacım, kızma bana. Kızmayın anam, kızmayın.
He he kız, kızarmıyor kızarmıyor. Bak.
He he. Evet hayatım, evet evet.